Artukoğulları, Akkoyunlular ve Osmanlılara kadar pek çok medeniyet düzenli olarak yenileniyor. Fiziksel özellikleriyle dikkat çeken dabakhane suyu Elazığlılar ziyaretçiler şifa bulduklarını dile getiriyor.
Elazığ'ın şifalı suyu zaten bildiğiniz gibi güzel bir su, şifalı su. Çocuklarımızı, büyüklerimiz gelip giriyoruz senede bir. Ben burada yaşamıyorum ama burada doğma büyüme buralıyım. Her geldiğimde de çocuklarım ve ben geliyoruz, giriyoruz aile büyüklerimizle. Çok iyi geliyor. Benim çocuklarım dışarıda büyüdüler, doğdular ama buraya geldiklerinde, her geldiklerinde istiyorlar. Anne Dabakhane'ye gidelim diye ve onları kırmayıp getiriyoruz.
Senelerdir biliyoruz burayı. Hep gelirdik, yani giderdik. Büyüklerimiz, annem falan çocukken hep gelirdik biz buraya.
Nesilden nesile.
Evet.
Elazığ'da böyle kültürel bir yerin olması gerçekten çok harika. Biraz önce bacaklarım ağrıyordu. Böyle bir kaşıntı gibi şeyler vardı. İçerisine girip çıktıktan sonra gerçekten inanılmayacak şekilde düzeldi. Tabii buranın daha iyi şekle koyulması için, bu kültürel mirasa sahip çıkmak için Sayın Başkan'ın buraya bir el atması gerekiyor özellikle. Daha düzenli olması lazım. Sizin gibi medya aracılığıyla bütün insanlara sunulması ayrı bir güzellik. Teşekkür ederim bu fırsatı bize verdiğiniz için, röportajı yaptığımız için. Gerçekten memnun kaldım yani samimi olarak. Bunu bütün Elazığlıların bilmesi gerekiyor ki ben kendim Elazığlı olduğum için ilk defa geliyorum. Geldiğim için de çok memnunum. Şifalı su diye geldik. Harika bir ortam. Daha da zenginleştirilebilir, daha da güzelleştirilebilir burası. Birçok insanı teşvik edebilir. Çünkü Harput çok tarihi bir Miras kültüre sahip. Onun için burası da onlardan bir parça. Görmek lazım, gelmek lazım. Gerçekten memnun kaldım.
Dabakhanenin tarihi hakkında bilgiler veren işletme ortaklarından Kenan Geyik, suyun birçok hastalığa şifa olduğunu ifade etti.
Biliyorsunuz Harput tarihi ve turistik açıdan çok önemli bir yer. Elazığ'ın göz bebeği. Dabakhane de Harput'un en önemli yerlerinden biri. Tarihçesi 80 sene öncesine dayanan, daha önce ahşap bir binadan sonraki yıllarda betonarme bir binaya geçmiş bir yapı. Şifalı suyu tescilli olup 5 derece soğukluğa sahiptir. 3 tane havuzumuz var içinde. Öncelikle ruh ve sinir hastalıklarına, sedef hastalıklarına, romatizmal hastalıklara iyi gelen bir şifalı suyumuz, tescilli bir suyumuzdur. Çeşmesiyle, havuzlarımızla, banyolarımızla ve çay bahçesi ve kahvaltı salonumuzla Elazığ'ımıza hizmet ediyoruz.
Geyik, şifa bulmak için 3 hafta boyunca suya girilmesi gerektiğini belirtiyor.
Şimdi özellikle depresyon hastalıkları dedik, ruh ve sinir hastalıklarına iyi geliyor. Sedef hastalıklarına, romatizmal ağrılara iyi geliyor. 3 tane havuzumuz var, sırasıyla üçüne giriliyor. İşletmemiz sabah 8'de açılıyor, gece saat 10'a kadar buradayız. Sürekli sularımız değişiyor, hijyen konusunda bir sıkıntımız yok. Denetimlerde de çok şükür bir sıkıntımız yok. Yalnız 3 hafta boyunca buraya gelinmesi gerekiyor.
Geyik, dabakhanenin restore edilerek turizme kazandırılacağını da sözlerine ekledi.
Yurt dışından da talepler oluyor, şehir dışından da talepler oluyor. Zaten Sayın Belediye Başkanımız şey aldı, programa dahil ettiler. Yapılması gündemde, tadilatı yapılacak, yeniden bir proje çizildi. Daha güzel bir eser Elazığ'a kazandırılacak, Harput'a kazandırılacak. Süresini bilmiyorum.